Geçen hafta oldu. Araba önümüzde geçerken tekeri çıktı. Ön sol tekeri.
Karşıdan gelen araba çarpacak.
Yok.
Ha, köşe.
Yani ileride çöp tenekesine çarptığını gördüm. Baktım lastik diyor.
Ha, orada duruyor.
Sonra peşine gördün mü? Gençler arabayı satmışlar notere giderken. <laughs> Abi diyor sakın yayınlama ha diyor. Arabayı verek ondan sonra. Şu an pijonları yalama olmuş, farkında değiller, uğraşıyorlar.
Vermişler mi şoförü? Halbuki ileride, az ileride de şeyci var. Lastikçi var.
Lastikçi mi? Bilmiyorum, sanayiye döndüler. Bu da 2016 yılında yine bizim dükkanın önünde tekerlek çıkıyor, bahçeye gidiyor. Bahçede de arabaya öyle sıyırma geçiyor bak. Arkadaş peşine <laughs> düşüyor.
<laughs> Pompacı.
Ulan lastik nerede? Bu da yine 2015 yılı zannedersem. Araba bizim oraya dönerken arkadaki sabretmiyor.
Hani görmüyor bile.
Arabaya vuruyor. Bu da yine 2017'de
Dönecek, öbürünü bekliyor.
dönerken artık cep telefonuyla mı uğraşıyor, başka bir iş mi yapıyor bilmiyorum.
Öbürü de duramıyor.
Böyle hep insan hatalarıyla yapılan bir kazalar. Emniyet kemerimizi takalım ve yayalara saygılı olalım.
Evet, sağımızı solumuzu kontrol edip dikkatli bir şekilde şeridimizde ilerleyelim.
İnşallah. Tamamdır.